Dijitaller nokta com'dan herkese merhaba. Ben Hüseyin Emre Girgin. Bugün bilgisayar başındayız ve sizlere Windows on ile birlikte gelen birçok yeteneğin kısa yollarını göstermek istiyorum. Aslında bu videoda sadece Windows on'la gelen kısa yolların dışında eski Windows'larda var olup çok fazla bilinmeyen ya da bilinip de gerçekten işinize yarayacağını düşündüğüm kısa yolları göstereceğim. Şöyle, Windows on bildiğiniz gibi birçok yeni özellikle geldi. Bunlardan bana göre en güzel özelliklerden bir tanesi masaüstü. Yani çoklu masaüstü açabiliyorsunuz ve bu sayede o pencere yönetiminiz gerçekten kolaylaşıyor. Fakat bunun kullanımı gerçekten zor. Normal zamanda buradan basıp alttan pencereyi yönetmeniz gerekiyor. Fakat artık o masaüstleri arasındaki geçiş gerçekten kolaylaşıyor. Bugün öğreteceğim kısa yollarla birlikte ayrıca daha fazla kısa yol da var. Hangisi kolayınıza geliyorsa kullanabilirsiniz. Birkaç tane kısa yol da var aslında. Çok böyle uzun kombinasyonlara sahip fakat onlara girmeyeceğim. Daha çok kullanımı mantıklı olan ve çok işinize yarayabilecek türden kısa yollara girişeceğiz. Öncelikle Windows on'la birlikte daha da yetenek kazanmış bir kombinasyonla başlayalım. Şimdi bir pencere açalım. Bu penceremizde, e, önceden de biliyorsunuz Windows yedide, Windows sekizde pencereleri sağa ve sola yatırmak gayet pratik bir yetenekti ve Mac de artık bu sene bu yeteneği aldı. Windows tuşumuza basıp sağ ok tuşuyla sağa, sola alıp tekrar normale çevirip tekrar sol düğmeye bastığımızda sol tarafa penceremizi yaslayabiliyoruz. Bu zaten Windows yedi ve Windows sekizden beri var. Fakat Windows on'la birlikte bu pencereleri böyle yana yaslama olayı daha da gelişti ve bunu böyle sağ üstte kolay bir şekilde yaslayabiliyoruz artık. Bu sayede gerçekten bir kullanım kolaylığı sağlıyor ve pencerelerin karışıklığı gerçekten daha düzenli bir hale geliyor. Şimdi sağa aldık, yukarı aldık, tekrar aşağı alıp tekrar aşağı aldığımızda sağ alt köşeye hemen geçiyor. Sola alıp direkt ortaya getirmeden sol alta da yaslayabiliyoruz penceremizi. Tekrar yukarı şeklinde böyle sürekli oynayabiliyoruz. Ayrıca Windows tuşuyla yuk-, normal ortadayken pencere, Windows tuşuna basıp tekrar yukarı bastığımızda tam ekran oluyor. Windows tuşu aşağıya basıyoruz. Tek normale geliyor. Bir daha alta bastığımızda simge durumuna küçülüyor. Normale alalım biz şimdi. Farklı bir şey daha göstermek istiyorum. Şimdi bir tane daha boş bir klasör açtım. Windows on'la birlikte bu pencere yönetimi işi gerçekten daha da kolaylaştı. Örneğin bir pencereyi siz sağa aldığınızda, beklediğinizde sol tarafta açık olan pencereleri görüyorsunuz. Buradan açık olan pencerelerinize tıklayarak, daha doğrusu Enter'a basarak kolay bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Normalde mouse kullanılıyordu fakat biz kısa yollardan bahsediyoruz. Şu an klavyeyle bilgisayarımızı kullanıyoruz. Bu şekilde de kolay bir şekilde pencerelerinizi ekranda yönetebiliyorsunuz. Hatta sonradan açtığımız bir pencereyi de yukarıya basıp tekrar sol üst köşeye aldığımızda aşağıya ne açmak istiyorsak onun içinde bir menü geliyor. Oradan da açıyoruz. Böyle de daha kullanımı kolay, daha düzenli bir ekrana sahip oluyoruz. Peki bu kadar pencereyi açtık ama biz bunları küçültmek istiyoruz. Tabii ki yine klavyemizi kullanarak küçültüyoruz. Windows tuşu artı M'ye basarak bütün pencereleri simge durumuna küçültebiliyorsunuz. Windows tuşu T ile de bu altta bulunan simge durumundaki ve açılmamış aşağıya pinlediğiniz uygulamalarınızı, kısa yollarınızı T tuşuna basa basa böyle değiştirebiliyorsunuz ve küçük bir ön izleme sağlayabiliyorsunuz. Örneğin aynı fotoğraftan iki tane açmışım. Ayrıca şu anda ok tuşuyla da sol sağ yapabiliyorum çünkü burası etkin durumda. Buraya gelmek için sadece Windows T tuşuna basmanız yeterli. Mesela en sağdaki resim penceresini açtım. Yukarı geldiğimde ön izleme sağlayabiliyorum. Bu da gerçekten kolaylık sağlayabiliyor. Yeni kısa yollardan bir tanesi de Windows Tab. Şimdi aslında Windows Tab yıllardır var. Fakat burada değişen durum şu alt tarafta görmüş olduğunuz görev görünümü düğmemiz artık Windows Tab oldu. Windows Tab'la şu anda var olan bütün pencereleri görebiliyor. Buradan yeni masaüstü oluşturup orayı kontrol edebiliyoruz. Peki yeni masaüstü demişken, yeni masaüstü kullanımı gerçekten çok benim hoşuma gidiyor. Gerçekten ben onun kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Fakat birazcık insanların kullanımına uzak tutuluyor. Yani çeşitli mouse'da önce görev görünümüne gir, ondan sonra yeni masaüstü oluştur, oradan tıkla falan uzun geliyor bana. Bu yüzden ilk olarak bu kısa yolu göstermem gerekiyordu fakat ancak böyle bağlayabildim. Windows tuşu C T R L ve D tuşuna bastığımızda yeni bir masaüstü oluşturuyoruz. Ve bu masaüstleri D'ye basa basa böyle böyle oluşturabiliyoruz. Çok kolay, çok pratik geliyor bana. Ayrıca bu açtığımız yeni masaüstlerinde Windows, C T R L ve F dört ile kapatabiliyoruz. Peki bu masaüstlerini açtık. Bunların arasında nasıl geçiş yapacağız? Windows C T R L'ye gene kullanıyoruz. Yani bu masaüstü işlerinde Windows ve C T R L tuşu her zaman kullanılıyor. Bu iki tuşumuza bastıktan sonra sol tuşuyla sol taraftaki masaüstlerine, sağ tuşumuzla sağ taraftaki masaüstlerine ulaşabiliyoruz. Gerçekten benim kullanımı gerçekten çok hoşuma gitti bu şekilde. Önceden çok fazla kullanamıyordum. Yani bana üşengeçlik gibi geliyordu biraz da, belki öyle düşünebilirsiniz. Ama zor geliyordu. Yani böyle sürekli mouse, mouse'la bir yere tıklaya tıklaya yani beni zorluyordu. O yüzden bu kısa yol gerçekten benim çok işime yarıyor.
Yeni Windows on ile birlikte gelen özelliklerimiz var. Yani bir bazıları zaten vardı, görünümü değişti, bazıları yeni eklendi. Şimdi bunlardan bahsedelim. Şimdi Windows onda hani bir göstermiştim görev görünümü diye. Bunun yanında da bir tuşumuz var. Windows Ara. Windows'ta var olan arama tuşunu gerçekten daha çok kullanıyorsunuz artık Windows on'la birlikte. Bunun da tabii ki bir kısa yolu var. Windows Q. Windows Q'ye bastığınız andan itibaren arama penceresi açılıyor ve siz burada aramak istediğiniz herhangi bir şeyi arayabiliyorsunuz. Mesela hava durumu uygulamasına gelelim. Enter'a basıp hava durumumuzu açtık. Alt F dörtte de kapattık. Çünkü Alt F dört artık bilmeyen yoktur herhalde. Gerçekten çok fazla kullanıyoruz. Bildiğiniz gibi önceden de var olan, hatta X P'den beri var diye biliyorum ben. Bir kısa yolumuz var fakat çoğu insan bunu bilmiyor. Ben bunu fark ettim. O yüzden burada değinmek istiyorum. Bir pencere donduğunda hemen ne yapıyoruz? C T R L Alt Delete'e basarak hemen bir menü açıyoruz. Fakat Windows yediden itibaren farklı bir menü geliyor bize. Biz bu menüyü kullanmak istemiyor olabiliriz. Çünkü burada bir daha mouse'a tıklama işi oluşacak. Bunu engellemenin çok basit bir yolu var. C T R L Shift E S C'ye basarak görev yöneticisine çok hızlı bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Yani ben sürekli bunu kullanıyorum fakat çevremde birçok kişinin bunu bilmediğini öğrendim. O yüzden burada değinmek istedim. Yani yeni bir özellik değil. Windows ona geri dönecek olursak Windows A tuşuyla, yani Windows tuşumuz bir de A tuşuna bastığımızda yan taraftan hızlı işlem merkezi açılıyor. Burada bildirimlerinizi görebiliyorsunuz. Ee, güvenlik bakımı ile ilgili, maillerle ilgili bildirimler gelmiş mesela. Burada tablet modu gibi, Bluetooth gibi, konum servisleri gibi, Wi-Fi gibi birçok düğmeye çok hızlı bir şekilde erişebileceğiniz bir pencere var. Bu zaten vardı. Buna, e, daha hızlı bir şekilde erişiyoruz. Yani aslında şuradaki bildirim düğmemize basmış oluyoruz. Hızlı işlem merkezine ulaşmak için Windows A kombinasyonu ile. Peki Windows Explorer, yani dosya gezgini, aslında şurada duran simgemiz. Buna ulaşmak istiyoruz. Tabii ki bunda bir kısa yolu var. Windows E. Ne kadar kullanırsınız bilmiyorum. Fakat, e, belirtmeden <laughs> geçmek olmaz. Zaten var olan kısa yollar aslında bunlar. Mesela Windows Run. Bunu da bilmeyen yoktur herhalde. E, bunu da göstermek istedim şu an. Yani böyle aslında var olan, gerçekten kullanımımızı kolaylaştıracak birçok kısa yol var. Yani şöyle de kısa yol olabilirdi. Windows Q'ya basıp buradan çalıştır yapı açıp bu şekilde de açabilirdik. Ama Windows R gibi bir kısa yolumuzla hemen ulaşabiliyoruz. Yani bunlar daha da kolaylaştırıyor fakat bir noktadan sonra bu kadar çok ayrıntı olması İşin kısa yolundan çok insanlarda kafa karışıklığı yaratıyor ve gayet normal bence. Ayrıca Windows on içinde bir ayar bölümü var artık biliyorsunuz. Buna da Windows I tuşumuzla ulaşabiliyoruz. Buradan, e, o biraz da eleştirdiğimiz sade olmasından dolayı biraz daha mutlu olduğumuz, yani kişiye göre çok değişti bu yorumlar. Bu yeni ayar penceremize Windows I kombinasyonu ile çok kolay bir şekilde ulaşabiliyoruz artık. Peki mesela ben bir laptop kullanıcısıyım. Birden çok monitöre bağlayabiliyorum. Genelde çok fazla yapıyorum bunu. Bunun için de çok kolay kullanımı olan bir kısa yol var. Aslında bu Windows yedide de vardı, Windows sekizde de vardı. Fakat belirtmeden geçmek olmaz. Windows P. Windows P aslında şurada bir küçük pencere açılıyordu Windows yedide. Ee, Windows sekizde hatırlamıyorum fakat şu an burada böyle yeni bir tasarlanmış pencere açılıyor. Burada işte bir yere bağladığımızda ekran görünümünün nasıl olacağını gösteriyor. Buna ayrıyetten hani mouse'la ulaşmak istiyor, istiyorsanız görüntü ayarlarına basıp buradan, e, yeni pencere takıldığında pencereler arasında nasıl yönetileceğini seçiyordunuz normalde. Fakat Windows P gerçekten kolay bir kısayol, kullanmanızı tavsiye ederim. E, Windows D var. Yani bir penceremiz olduğunda Windows'a ve D tuşuna bastığımızda masa üstüne geliyor. Yani ekranda olan bütün her şeyi atıp aşağı siz tekrar masa üstünüze dönüyorsunuz. Bu da aslında kullanımı kolay fakat Windows M'de gayet pratik, tavsiye ederim. Bir diğer kısa yol daha var. Aslında bunu söylesem mi söylemesem pek emin olamadım fakat kısa yollardan bahsediyoruz. Belirtmeden geçmek olmaz. Windows H. Windows H ile birlikte ekran görüntüsü alıyor ve bu ekran görüntüsünü işte yüklü olan uygulamalara bağlı olarak yanında açılan pencerede paylaşabiliyorsunuz. Mesela ben de Twitter'ı da yüklü ekstradan, Twitter'da da paylaşabiliyorsunuz şeklinde indirdiğiniz uygulamanın desteklediği sürece oraya o uygulamada ekleniyor. Bu sayede orada paylaşabiliyorsunuz. Fakat ben kullanmıyorum açıkçası. Bir diğer kısa yolla Windows K. Windows K'de kablosuz ekran veya ses cihazları olur bilirsiniz. Bunlara gerek Wi-Fi üzerinden gerek Bluetooth'la falan bu cihazlarınızı arıyor ve bu cihazları bulduğunda buradan kolayca yönetip bağlanabiliyorsunuz. Ee, bir özellik de Windows L. Aslında bu Windows yediden beri var. Windows'unuzu kilitliyor veya kullanıcı değiştirmenizi sağlıyor. Burada da böyle kilit ekran açılıyor fakat şu an kaydın duracağı, durup durmayacağından emin olamadığım için basmıyorum.
Yani ne kadar kullanılır bir masaüstü kullanıcısı onu bilmiyorum. Şimdi biliyorsunuz başlat düğmemize bir de sağ tıklayabiliyoruz. Başlat düğmemize sağ tıkladığımızda böyle kısa bir menü çıkıyor. Buradan birçok şeye hızlı bir şekilde ulaşabiliyoruz. Yani bilgisayarı kapatmaya kadar, masa üstüne kadar ulaşabiliyoruz. E bunun da bir kısa yolu var. Windows X. Yani çok fazla söyledikçe karışıyor gibi gelebilir. Ama belirtmeden geçmek olmaz kesinlikle. Yani araştırmalarım doğrultusunda ben bu kısa yollara ulaşabildim şimdilik. E, kullandığınız ve başka insanlarla paylaşmak istediğiniz bir kısa yol var ise bunu aşağıda yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kapanışa geçelim isterseniz. Dijitaller nokta com web sitemiz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.